Evet arkadaşlar, bugün Barış ve kardeşim Ömer'le beraber
Başla.
Merhaba.
işte böyle langırt oynuyoruz gördüğünüz gibi. Oyun başlasın. Kırm kırmızı taraf Ömer. Evet arkadaşlar, bugün Barış ve Ömer'le beraber oynuyoruz. Bu arada Ömer benim kardeşim. Kırmızı taraf Ömer, mavi tarafsa Barış. Langırt başlıyor. Başlasın. Altın gol. Atan kazanır. Çekişmeli bir maç. Gol.
Hayır be.
Barış gol attı.
Bir tur daha yapak mı?
Arkadaşlar. Olur.
Var.
Ömer, rövanş istiyor musun?
Hayır.
Tamam o zaman. İstiyor musun rövanş?
Hayır.
E,
Evet.
Tamam. O zaman devam ediyor maç. Bir tur daha.
son altın
Yes be.
Son.
gol.
Evet, bu son round. Kazanan oyunu kazanır.
Hoppa.
Maç devam.
Ee, gol atmadım az önce.
Hayır. Hakemim. Evet, Ömer güzel bir savunma yapıyor. Oradan topu yolluyor. Tam gol geliyordu. Evet, maç devam ediyor.
Çok rekabetçi.
Son golü atan kazanır.
Ah, tamam tamam. Ha, gol attı.
Evet, Ömer gol atacak gibi duruyor. Hakem olarak topa müdahale edeceğiz.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Ve gol. Kazanan taraf mavi taraf, yani Barış. Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Daha video atacağız. Ve görüşürüz arkadaşlar.
Kıs kıs kıs.
Video videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.